Bir de kumar meselesi var. Ne kumar? Ee, sanal, yasa dışı, heh, yasa dışı kumar, yasa dışı kumar meselesi var. Yasa içi olunca helal mi oluyor? Yani yasa dışı kumar haram, yasa içi olunca helal mi oluyor yani? Kumar kumardır. Kumar kumardır. Ayeti kerimede Maide suresinde Allah pisliktir diyor kumar için. Kumar için pisliktir diyor. Ama ayeti kerimede geçmiyor. Yasa dışı, yasa içi diye bir ayrım yok. Kur'an-ı Kerim'de yasa içi, yasa dışı diye bir ayette ayrılık yok. Bak, ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricisum, ricisun pisliktir, pisliktir, pisliktir. İçki, kumar, fal okları pisliktir, leştir. Nasıl daha Allah nasıl tiksindirsin? Min ameli şeytan. Şeytanın işlerinden bir pisliktir o da yani. Bak yazmıyor ayette. Yasa dışı Kur'an için şey yasa dışı kumar, yasa dışı kumar için değil bu ayet. Yasa içi olanı da haram. Şimdi devletimiz bununla bir mücadeleye girdi. Yasa dışı kumarla ilgili bir büyük mücadele yapıyor. Allah Allah, bakıyorsunuz bu yasa dışı kumarın reklamını da hep meşhurlar yapıyor. Türkiye'de meşhur olan, magazinsel olanlar yapıyor. Tutuklanıyorlar, salınıyorlar. Çok da büyük bir cezası yok galiba böyle şeylerin. İşte ufak tefek para cezaları mı nedir bilmiyorum. Bilmiyorum. E, fakat aileler, ocaklar sönüyor. Benim çok yakın bir dostum, çok sevdiğim bir dostum kendi iş yerinde olanını anlattı bana. Bir süre sonra bakıyor ki mallarda eksilme var. Bir şirketi var. Yanında on on beş yirmi kişi çalışıyor. Olayı hemen anlayabilmem mümkün değil. Bir geniş iş sahibi. Bir süre sonra bakıyor ki bir bölgede mallar eksiliyor. Sonra bunu tahkik ediyor. Kameraları araştırıyor. Saatlerce kamera izliyorlar falan. Bir bakıyorlar ki en güvendiği adam çalıyor. Malları yavaş yavaş çalıyormuş. Yarı fiyatına da birine satıyor. O alan da şerefsiz. Çalan şerefsiz. Alan da şerefsiz. Ulan bunun yarı fiyatına satılmayacağını bu piyasada bugün biliyorsun sen. Bunu niye alıyorsun? Belli ki bunda bir pislik var yani. O da şerefsiz. Sonra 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 bunu kıstırıyor. Bakıyor ki milyonlarca liralık mal çalmış adam. Ufak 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 bir senede. Öyle bir günde iki günde değil. Yavaş yavaş. Bir de güvenilen biri olduğu için çok da anlaşılmıyor falan filan. Sen nasıl yaparsın lan bunu falan. Polis, adliye, şu bu. Diyor ki kumara bulaştım demiş. Nerede bu kumar? Cep telefonunda. İnternet üzerinden. Beyler, lisedeki talebeler bile oynuyormuş. Okuldaki öğretmen arkadaşlarım söylüyor. Böyle bir rezalet, kepazelik durumuna geldi bu iş.
Yasa dışı dedikleri o internet sanal kumar. üç liralık beş liralık başlıyorsun. Ondan sonra bu hırsla, bu kumar böyle bir pislik. O yüzden pislik zaten. Bir hırsla çoluğunun çocuğunun rızkını, yetmiyor artık borç harç, yetmiyor malını mülkünü satıyorsun, yetmiyor çalıyorsun ve bir ocak sönüyor. Evler, yuvalar dağılıyor. Şimdi buna büyük yaptırımların gelmesi lazım. Efendim hür hürüm ben, özgürüm. Hayır, öyle bir şey yok kardeşim. İslam'da hürriyet böyle bir şey değil. İslam'daki hürriyet böyle bir şey değil. Ha hürsün. Ben gavurum, ben Müslüman değilim, İstediğimi yaparım diyorsan evet, İslam'a göre hürsün. İstediğini yapabilirsin ama Müslümanım diyorsan kumar oynama özgürlüğün yok. Müslümanım diyorsan içki içme özgürlüğün yok. İslam'a göre söylüyorum. Şimdi beni gene yarın haberlere çıkarmayın. Halk T V Sözcü. İslam'a göre söylüyorum. Batı'nın yasalarına göre serbest. Serbest. Ama İslam'da Müslümanım diyorsan içki içme özgürlüğün yok. Kumar oynama özgürlüğün yok. Zina yapma özgürlüğün yok. Hırsızlık yapma özgürlüğün yok. Rüşvet alma özgürlüğün yok falan filan falan filan. Domuz eti yerim ben. Yiyemezsin Müslümansan. Gavursan ye. İslam karışmıyor. O zaman hürsün, serbestsin. Ama Müslümanım diyorsan devlet milletini korur. Müslüman milleti ocak sönmesin, yuvalar yıkılmasın diye içki de içirtmez. Efendim e, kumar da oynatmaz. İşte emri bil maruf, nehanil münker buradan, nehanil münker burada oluyor. Devletin zoru. Ama bununla bir mücadele başladı. Yasalar çıkıyor bir şey bir şey ama o, şunu yapsın devletimiz önce. Bu kumar belasından bu milleti kurtarmak istiyorsa yasanın içi yasanın dışı yok. Yasa dışı kumar, yasa içi kumar değil. Önce devlet hemen behamahal çok hızlı bir şekilde milli piyango denilen idareyi hemen kapatsın. Yasa içi olunca helal mi oldu? Ne farkı var? üç lira beş lira telefondan oynuyormuş. O bir, birkaç milyon mal çalan herif öyle oynuyormuş bunu. beş lira on lira, beş lira on lira. Peki sokakta kazı kazan tezgahlarında yapılan kumarın ne farkı var? Kaç para kazı kazan? Bilmiyorum. Hep onları gördüğümde üzülüyorum ben onlar için. O tezgahın başında oturan, kafasına da piyango şapkası takan milli değil, milli değil. Çoğunluğu Müslüman olan bir toplumun İslam sancaktarlığı bin yıl yapmış bir milletin torunlarının milli bir değeri olamaz kumar. Kumar milli bir değer olamaz. Kumar milli bir değer değil. Piyango. O kazı kazan tezgahının emekli olmuş. Oturuyor te- kazı kazan tezgahında. Acıyorum o adama. Ölümüne yakın emeklilikten sonra cehennem ateşinin önünde oturuyor. Önünde de insanlar genci, yaşlısı, çoluğu, çocuğu alıyor elinde. Çarşıya çıkınca görüyoruz işte biz gidiyoruz Yaşar Hoca'yla.
on lira beş lira neyse o kağıt kaç paraysa çıkmadı, ver bir daha. beş liraya bu, on liraya bu, neyse işte kaç parası o. Bir daha var. E ne, ne farkı var şimdi telefonda o beş liraya beş liraya beş liraya seni oynatan kumarla kazı kazan tezgahı önünde bunu resmi yapanla ne fark var yasa dışıyla yasa, yasa içinin arasında? Adam da cebinde elli lira var, yüz lira var, evine ekmek alacak, peynir alacak. Yok diyor, dur şuradan bir deneyim şansı mı diyor. Kazıyor, aha yüz lira da gitti. Eve ekmek götürmek için geliyor yan komşu diyor ki ya yüz lira versene diyor, ekmek alacağım. O da bilmiyor ki bunlar o herifin kumarda kaybettiğini. Kazı kazan kumardır. Piyango kart dediğin şimdi yılbaşı bak Musibet abla gene dolacak önü. Kaç senedir anlatıyoruz Musibet abla. Kumarın nimeti mi olur ya? Nimet helalden olur. Kusu... Musibet abla dolacak. Ya, devletimiz hemen bu yasa dışı kumarla mücadele etmekle birlikte hemen yasa içi olan, reel olan, ya, e, meşru saydıkları, yasal saydıkları piyango idaresini hemen kapatsın. Kapısına kilit vursun. Şimdi burada cep telefonunda oynanan beş lira beş lirayı yasak edip de sokaklarda kafasına bir şapka, boynuna bir de resmi resmi kimlik veriyorlar onların. Resmi kimlikle beş lira beş lira kazı kazan oynatmak arasında hiçbir fark yok. Milletin ocağının sönmesine müsaade etmesin devletimiz. Piyango idaresini, at yarışını yasaklasın. Hani diyorlar ya bağımlılık, bağımlılık. Bağımlılık sadece kimyasal, nikotinle, alkolle olmuyor. Bak bir de bu bağımlılık. Çünkü bu şeytan içi pis bir şey. Şeytan musallat oldu mu buradan. Şeytan kimi nereden kapacağını biliyor. Şeytan alimdir. O nereden fitne çıkaracağını bilir. At yarışını yasakla. Bak at yarışındaki kumarı yasakla. At yarışı yaptırabilirsin. At yarışında bir şey yok. Spordur bu at yarışı. Ata binmek. Ama at yarışı üzerinden kumar oynatmayalım. Kapat hemen hemen. Milyonlarca dolar dönüyor ya. Milyarlarca lira para dönüyor. Bu milletin cebinden hortumculuk yapılıyor kumar üzerinden. At yarışı, lotosu, kotosu, totosu başka ne varsa sanal kumarı, sanal olmayanı, reel olanı, yasal olanı, yasa dışı olanı. Bu milletin ocağı sönüyor. Bir de bizim millette artık şey kalmadı. Helal haram ayrımı çok yok. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Herife soruyorlar hıyara. Diyorlar ki piyango sana çıkınca ne yapacaksın yüz milyon? Cami yaptıracağım diyor. Bak bak. Bu gerçek, bu röportajda var bu. Ne yapacaksın diyor. Cami yaptıracağım diyor. Bununla. Yani şunu diyor. İdrarla abdest alacağım diyor yani. Biri işerken ben abdest alacağım diyor herif. Bunun gibi bir şey. Bu nasıl bir iğrenç bir şeyse bu da iğrenç bir şey. Devletimiz bunu acilen kapatsın. Ocaklar sönüyor. Herifler bulaşıyor bu pis kumara internet üzerinden. Ne maaş kalıyor, ne ev kalıyor. Evini kaybeden adamlar gördük. Bunları hep yakın zamanda gördük. Bu telefondan oynadığıyla, efendime söyleyeyim, o piyango falan yok, milli başına milli koyarak masumlaştırmayın. Ne ocaklar söndürüyor, içinde onun bir sürü kumar dalı var. At yarışındaki kumarı da, efendim lotosu, totosu, kotosu ne varsa benim bu kadarını biliyoruz biz. Piyangosunu da behamahal devlet bunu yasaklasın.
Bunu yasaklasın ki yasa dışı olanda da kuvvetli olsun. Çünkü ben birine uyarınca oğlum oynama cep telefonundan bak suçtur, günahtır. Hem suçtur hem günah. Hocam o zaman devlet piyangoyu da yasaklasın diyor adam bana. Cevabı hazır çünkü adamın. Devletimize buradan çok büyük bir iş düşüyor. Devlet milletini korumakla mükelleftir. Bunu yapmaya çalışıyor bu yasa dışıyla uğraşarak ama yasa içini de behamayel kaldırsın. Ayet-i kerimede Kur'an diyor pisliktir, haramdır, leş işidir. Efendime söyleyeyim şeytanın pis işlerinden bir pisliktir. Yasa içi de olsa pisliktir. Kumar haramdır. Yasa dışı da olsa pisliktir. Leş bir iştir. Haramdır. Allah milletimizi korusun. Çocuklarınızı koruyun. Gençleri, çocuklarınızı koruyun. Cep telefonuyla oynuyorlar. bir lira, iki lira, üç lira, beş lira lise talebeleri oynuyor bunu. Çocuklarınızın cep telefonlarını kontrol edin. Bu efendim diktatörlük, zulüm değil. Anne baba çocuklarını kontrol edecek. Bunu uzmanlar söylüyor. Cep telefonlarını kontrol edin. Odada bilgisayarla onları yalnız bırakmayın. Bunları uzmanlar söylüyor. Bilgisayarını odaya kurun. Oturduğunuz odanıza kurun ve ekranı görün diyorlar. Orada kime bulaşır? Teröriste mi bulaşır? Kumarcıya mı bulaşır? Fuhşa mı bulaşır? Kumara mı bulaşır? Uyuşturucuya mı dalar? Aman koruyun. Ve hiçbir zaman çocuklarınızı cep telefonunu yanına vererek yataklarına göndermeyin. Telefonu saat dokuzda masaya bırakacaksın. Kapatıp bırakacaksın. Sabah dışarı çıkarken alacaksın. Akşam da kontrol edin. Çocukları böyle böyle gençleri zehirliyorlar. Bu bir bela cebimizde bizim. Kullanıyoruz, mecburuz artık. Sistem bu. Ama çocuklarınızı muhafaza edin, kontrol edin. Yarın Allah size bu evlatlarınızdan hesaba çekecek. Devletin yet- görevleri var yapmak zorunda olduğu ama ana babaların daha önceden yapmak zorunda. Korunmadığı yerde siz koruyacaksınız.